Account.
Account arkadaşlar hesap demek, tamam mı? Mesela bank account, banka hesabı diye kullanabiliriz bunu.
Attachment.
Attachment dosya eki arkadaşlar. Bakın bu attach resminden aklınızda kalsın. Attachment, attach. Buradan attach resmi var. Buradan aklınızda kalsın. Bir mail gönderirken siz mailinizde ek dosya gönderiyorsanız bu Word olabilir, PDF olabilir. O zaman bu attachment işareti, attach işaretini görürsünüz. Ek dosya demek arkadaşlar.
Awesome.
Awesome harika demek. Bu birinci ünitemizde vardı zaten.
Bill.
Bill fatura dördüncü ünitemizde de vardı. Pay the bill faturaları ödemek diye.
Broken.
Broken bozuk, arızalı demek arkadaşlar. Dördüncü ünitemizde out of order diye öğrenmiştik. Bozuk demekti arkadaşlar. Eş anlamlısı olarak kullanabiliriz.
Browse.
Browse göz gezdirmek, göz atmak demek arkadaşlar.
Browser.
Browser, web browser diye çok karşımıza gelecek. İnternet tarayıcısı demek arkadaşlar. Bu işte Mozilla'dır, Explorer'dır, Chrome'dur. Bunlar internet tarayıcısı. Bir de arkadaşlar search engine var, arama motoru. Bu ikisini çok karıştırırsınız. Arama motoru dediğimizde arkadaşlar o yukarıya yazdığımız işte mesela işte internetin faydaları ya da sosyal medyanın zararları gibi bir şeyler yazdığınızdaki yer search engine'dir. Web browser ise internet tarayıcısı demektir arkadaşlar.
Chat.
Chat birinci üniteden itibaren gördüğümüz şey sohbet etmek, konuşmak.
Check emails.
Check emails, e-mailleri kontrol etmek. Check. Check up'tan aklımızda kalabilir, kontrol.
Click.
Click tıklamak arkadaşlar. Zaten mouse'un sesine dikkat edin.
Click.
Zaten click diye arkadaşlar çıkıyor genelde. Oradan aklınızda kalabilir.
Comment.
Comment yorum yapmak demek. Bu resim, video ya da herhangi bir şey arkadaşlar görüşe yorum yapmak diye comment dördüncü ünitemizde de görmüştük bunu.
Confirm.
Confirm onaylamak demek. Mesela şifre girdiniz, işte onaylayın dediği zaman confirm onaylamak diye söylüyoruz.
Connection.
Connection bağlantı. Connect bağlanmak demek değil. Connection bağlantı demek. Connection cable dersek arkadaşlar bağlantı kablosu diye karşımıza geliyor.
Cure.
Cure tedavi, ilaç, kür demek arkadaşlar. Ya da iyileşmek anlamı da var bunun. Kür diye Türkçe'de kullanıyoruz zaten. İşte bir bitki kürü ya da işte keçi boynuzu kürü neyse artık kullandığımız bir kelime arkadaşlar.
Dangerous.
Dangerous tehlikeli demek.
Tehlikeli miydi? Ha,
Tehlikeli. Bu trafikte görürsünüz arkadaşlar. Elektrik levhalarında dangerous diye yazar arkadaşlar. Tehlikeli demek dangerous.
Dangerous. Delete.
Delete silmek demek. Siz bunu zaten günlük hayatta delete diye söylüyorsunuz arkadaşlar. Ama aslında delete silmek demek. Yani çöp kutusuna atma işareti delete tuşu olarak karşımıza geliyor.
Desktop.
Desktop masa üstü bilgisayar. Desk zaten sıra masa demek biliyorsunuz. Masaüstü bilgisayar.
evet.
Laptop olursa arkadaşlar dizüstü bilgisayar anlamında kullanıyoruz.
Device.
Device alet, aygıt, cihaz demek arkadaşlar. Burada teknoloji aygıtlarını göstermiş.
Download.
Evet, karıştıracağımız kelimelerden birisi download arkadaşlar.
Yüklenmek mi?
Down kelimesi aşağı demek. Bakın ok işaretinden aklınızda kalsın. Aşağı demek. Siz arkadaşlar download yaparken internet ortamından bilgisayarınıza, kendi hesabınıza herhangi bir şey indiriyorsunuz, tamam mı? Herhangi bir şey indiriyorsunuz. Dikkat edin. Siz internetten mesela bir hoşunuza giden müzik, şarkı ya da film oldu ya da dosya oldu. Download yapıyorsunuz. Ama mesela fotoğraf çekindiniz, onu sosyal medyaya yükleyeceksiniz. O zaman arkadaşlar upload yaparsınız. Yukarıya yüklersiniz. Up yukarı demek zaten. Siz internet ortamına yüklemiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Increase.
Increase artmak demek arkadaşlar. Increase artmak.
Journalist.
Journalist gazeteci demek. Journalist.
Keyboard.
Keyboard klavye demek arkadaşlar. Bu klavye kelimesini tarif etmek için type, T-Y-P-E diye yazılan bir kelimemiz var arkadaşlar. Tür anlamında kullandığımız. Hani what kind of, what type of'taki type. Ama arkadaşlar bu ünitemizde type kelimesini gördüğünüz zaman yazmak anlamında kullanacağız. Ve arkadaşlar mesela we use it to type, yazmak için kullanırız diyoruz. Keyboard, klavye diyeceğiz arkadaşlar.
Laptop.
Laptop, dizüstü bilgisayar. Biraz önce söylemiştim zaten.
Letter.
Letter arkadaşlar harf demek. Dördüncü ünitemizde bunu mektup diye öğrenmiştik. Mektup anlamı da var arkadaşlar. Letter harf anlamı da var. Geçen sene arkadaşlar sorularımızda letter'ı sordular. Güvenli bir şifre kurma yapmak için işte numbers, numaralar, letters, capital letters, büyük harfler kullanman gerekiyor diye letter'a dikkat edelim arkadaşlar. Harf demek bu ünitemizde.
Log in.
Login oturum açmak demek arkadaşlar. Login, sign in ile aynı.
Log out.
Log out, out kelimesinden aklımıza gelebilir. Şu an sosyal medyada zaten bunu görüyorsunuz. Çıkış yapmak demek.
Look for.
Look for aramak, araştırma yapmak demek arkadaşlar. Search ile aynı, research ile aynı eş anlamlı kelimelerimiz.
Online shopping.
Online shopping arkadaşlar internet üzerinden bir şeyler almak, internetten bir şeyler almak, tamam. Bunu tablo sorularında, grafik sorularında kullanacaklar. To buy something from the net diye arkadaşlar eş anlamlarını vereceklerdir. Çok dikkatli olun, tamam.
Register.
Register kaydolmak arkadaşlar. Bir dosya indirmek istiyorsanız first of all you have to register the website. Web sitesine kaydolmanız gerekiyor diye arkadaşlar. Kaydolmak, register, kaydolmak demek.
Reply.
Reply eşittir answer eşittir response arkadaşlar. Response cevap olarak, yani cevap vermek değil de cevap diye kullanılıyor. Reply cevap vermek, answer'la aynı arkadaşlar.
Research.
Research, look for line demiştik. Araştırma yapmak arkadaşlar.
Search.
Search de araştırma yapmak.
Search engine.
Search engine arama arkadaşlar. Arama motoru demek search engine. Yani bir bilgi arayacağınız zaman siz search engine arama motoru.
Hocam 5. üniteye mi geçtik?
Nasıl?
5. üniteye mi geçtik?
Evet. Beşinci ünitenin kelimelerine çalışıyoruz şu an.
Evet.
Search engine arama motoru demek arkadaşlar.
Sign in.
Sign in oturum açmak.
Google gibi mi?
Sign up.
Sign up eş anlamlısı arkadaşlar. Oturum açmak, giriş yapmak.
Social networking site.
Social networking site sosyal siteler demek. Yani bu işte kullandığımız Face'tir, Instagram'dır falan arkadaşlar.
Upload.
Upload biraz önce söyledim. Yüklemek demek. Siz dışarıdan internet ortamına bir şeyler yüklüyorsunuz. Tamam mı?
Wi-Fi.
Wi-Fi kablosuz internet demek arkadaşlar. Wi-Fi. Evet, tamam.
Accident.
38 tane kelimemizi gördük burada arkadaşlar.